Evet. Çanakkale Şehitler Abidesi'ne doğru yolculuk başladı. Allah şehidi şühedanın suyu hürmetine günahlarımızı affeylesin, mağfiret eylesin. Onlar peygambere komşu, biz onlara muhabbetli, peygamber aşığı günahkarlarız. Bu hayat nereden gelip nereye gideceğine bakar. Yolda olmakla yolcu olmak arasındaki fark, yolda olmak had bilmektir. Haddini bilmeyen yol bilmez. Haddini ilk önce bileceksin. Zaten ondan sonra seni yolda tutanlar seni yolcu da eder, yolda da eder. Bu iş böyle. Bunu bilerek yaşayın. Boş yaşamayın. Bir gün ölürsünüz. Arkanızdan bir Fatiha okuyanınız olmaz. Gittiğimiz yer varlıkla yokluk arasında var olanların yeridir. Mesele yaşamaktan ibaret değildir. Nasıl yaşayıp nasıl öldüğünle alakalıdır. Binaenaleyh insan gibi yaşayıp insan gibi ölürken dünyamızı ahiretimiz için yaşayalım.